Şimdi bu sorumuza bakalım. Bizden ne istemiş sorumuz? Biz neler yapmamız gerekiyormuş? Yanda verilen karenin bir kenar uzunluğu altı x artı iki. Evet, buraya yazmışlar. Rengini değiştirelim. Sorularımız maviymiş. Şimdi Metin bu karenin tüm kenarlarının orta noktasını birleştirip orta noktada oluşan şekli maviye boyuyor. Buna göre mavi bölgenin alanını veren cebirsel ifade nedir? Şuradaki kelime çok önemli. Sizce hangisi? Hadi bulalım. Orta noktasını birleştirip ortada oluşan şeklin. Ortadan mı bahsediyor? Bak şimdi benim ifadem kim? altı x artı iki mi? altı x artı ikilik bir ifadenin ortası. Yani bunun yarısı mı demek? Bu kimdir? altı x artı ikiyi burada göstereyim. altı x artı ikiyi ikiye böl. altı x ikiye böl. üç x ikiyi ikiye böl. bir midir? Hemen yazalım. Yani burası üç x artı bir. Burası da üç x artı bir. O zaman buralarda üç x artı bir. Şu şekilde yan yazalım. Buradaki gördüğünüz bütün kenarlar üç x artı bir. Neden? Çünkü ortadaki mavi şekil karenin tam orta noktasında birleşiyor. Bunları yazdık. Buna göre mavi bölgenin alanını veren ifade nedir? Şimdi burasında ne oluşmuş? Kare dik midir? Diktir. Bütün kenarları diktir. Burada bir dik üçgenler mi oluşmuş? Kaç tane? bir, iki, üç, dört tane dik üçgen mi oluşmuş? Bu sorularda ne yapıyorduk? Tüm kare, tüm karemiz burada var zaten. Tüm karemizin alanından ne yapıyorduk? Bu üçgenlerin alanını çıkartırsam mavinin alanını bulurum. Önce bunun karesini bir alalım. Ne yapacağız? Dışarıdakinin alanı ya da büyük alan diyelim. Büyük alan, büyük kareninki nedir? altı x artı ikinin karesidir. Üçgenlerinkine bakalım. Üçgenlerinkini nasıl buluruz? Bir tanesini bulup dört ile çarptığımda hepsini bulur muyum? Evet. Üçgen alan diyelim. Bir tanesinin dik kenarları nedir? üç x artı bir, üç x artı bir çarpı üç x artı bir bunun karesi midir? Bölü ikidir deriz. Ne yaptım ben burada kısa olarak? Bununla bunun çarpımı bölü iki bize alanı mı veriyor? Bu ikisi aynı olduğu için ben bunu direkt karesi olarak yazabilirim. Ne diyor bizden? Bir de bunu ne yapacağım ben?
dört ile çarpacağım. Neden dört ile çarptın hocam? Kaç tane üçgen var? dört tane. Bu işlemi hepsi için yapmaktansa bir tanesini buldum, dört ile çarptım. O zaman bunlar sadeleşir mi? Evet, sadeleşir. Üçgenimin alanı ne olur? üç x artı birin karesi çarpı iki olur. Şimdi işlemimizi düzenleyelim. Ne yapıyorduk? Büyükten üçgeni çıkartıyorduk. Hemen burayı açarak yazalım ya da önce bir yazalım. Daha net görün. Buradan iki çarpı üç x artı birin karesini çıkartıyoruz. Evet, şimdi işlemlerimizi düzenleyelim. Hemen karelerini alalım. Burası nedir? otuz altı x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı nedir? yirmi dört x. İkincinin karesi artı dört. Şimdi devam ediyorum. Eksi iki diyorum. Parantez içinde yazıyorum. Neden? Çünkü buradaki eksi tehlikeli. O yüzden eğer bir yerde eksi varsa işlemlerinizi parantez içinde yazın. Hemen yazıyorum. Burayı dokuz x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından nedir burası? Artı altı x artı bir. Tekrar yazıyorum işlemlerimi. otuz altı x kare artı yirmi dört x artı dört. Burayı ne yapıyorum? yirmi dört x artı dört. Burayı ne yapıyorum? Eksileri dağıtıyorum. Eksi on sekiz x kare eksi on iki x eksi iki. İşlemimizi düzenlersek otuz altı x kareden on sekiz x kare çıkarsa rengimizi değiştirelim. Kaç kalır? Hocam otuz altı x kare. Daha sonra yirmi dört x'ten on iki x'i çıkartırsak ne olur? Hocam artı on iki x kalır. Daha sonra kim kaldı? Artı dörtten iki çıkartırsak kaç kalır? Artı iki kalır. Bizden ne demişti? Mavi bölgenin alanını veren cebirsel ifadeyi sormuştu. Bu da kim? otuz altı x kare artı on iki x artı ikidir. Tekrar söylüyorum. Ne yaptık biz işlemlerimizde? Hemen hatırlayalım.
Dıştaki karenin alanını bulduk. İçteki üçgenlerden bir tanesinin alanını bulup onu dört ile çarptık. Hepsinin toplam alanını bulduk. Daha sonra tüm kareden üçgenin alanını çıkartarak neyi buldum? Mavinin alanını buldum. Evet, bu sorumuzda bize ne söylüyor bu soru, ne istiyor bir bakalım. Yanda verilen şekilde bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bu çok güzel. Ne demek? Yani buralar hepsi birbirine eşitmiş. Tabii bu da. B C x artı üç y ise burası x artı üç y. Burası x artı üç y miymiş burası? Ben daha öncesinden ne söylemiştim? Kenar uzunlukları birbirine eşit mi demiştim? O zaman burası da x artı üç y. Burası da aynı. Burası da x artı üç y. Kısacası bütün kenarları x artı üç y mi? Bize ne sormuş? Şeklin çevresini sormuş. Ne yapmam gerekiyor benim burada? Bütün kenarları sayarsam ve zaten kenarı belli. Bir kenarıyla çarparsam tüm çevreyi mi bulmuş olurum? Başlayalım. Buradan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kaç tane kenarı var? Tekrar başladığı yere gelebilmesi için sekiz tane. Bunu neden yazmadınız hocam? Çünkü bu içeride, yani buradan tekrar gidip dolanmayacak. Başlayacak ve tekrar geri gelecek. O zaman nedir? sekiz çarpı x artı üç y'dir. Bu da kaçtır? sekizi içeriye dağıt. sekiz x, üç kere sekiz, yirmi dört y'dir. Benim şeklimin çevresi kaçmış? sekiz x artı yirmi dört y'ymiş. Evet. Evet, güzel bir sorumuz geldi. Bakalım ne yapacağız bu soruda? Aşağıda verilen şekiller içinde yazılan cebirsel ifadeyle ilişkilendirilmiş. Yani yuvarlağın içindeki sayı kare demekmiş. Karenin içindeki de x artı üç demekmiş. O zaman ne diyor bize? Bir ifade vermiş. Bunun değerini mi sormuş? İçeridekine bak. İçerideki kim? Şöyle yazayım ben de. İçerideki x eksi beş mi? Ben şeklimi bu şekilde görürsem ne diyecektim? X gördüğüm yere ne yazacağım? X artı beş mi yazacağım? O zaman yazıyorum.
X artı beş artı üç. Neden? Diyor ki kare gördüğünde burada içerideki yazıyı buraya yaz, artı üç ile topla diyor. O zaman burası nedir? X artı sekiz. Benim yuvarlağımın içi artık ne oldu? Yuvarlağımın içi x artı sekiz mi oldu? Daha sonra yuvarlak ne diyor? İçeridekinin karesini mi al diyor. Yani x artı sekizin karesini al diyor. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Gördüğünüz gibi şeklimizin sonucu neymiş? Cevabımız buymuş. Kısaca hemen yaptık. Şekli görünce ne yapıyoruz? Korkmuyoruz. Sorumuza bakıyoruz. Evet, çarpan ağacı tarzında bir sorumuz var. Yandaki şekilde verilen çarpan ağacında C kaçtır? Ne yapıyoruz? Hemen bunu ayırıyoruz. Burada üç verdiğine göre ne yapacağım ben? Burada üç ortak parantezine alacağım. Yazıyorum. Ne kalır burada? X kare artı üç ile neyi çarparsam on iki x olur. dört x. üç ile neyi çarparsam dokuz olur. üç. Yani üç ile çarptığımda bunu mu elde ediyoruz? Yani burada benim B sayım kimmiş? X kare artı dört x artı üçmüş. Bana burada x artı üçü vermiş mi? X artı üçü vermiş. Ben burada ne yapıyorum o zaman? Şunu yapıyorum. Burayı nasıl ayırıyoruz? Burayı şu şekilde ayırıyoruz. üçe bir. Neden? Çarpanları bana burayı verecek. Burayı da yazdım. Çarptığımda toplamları da burayı verecek. Nasıl yapıyorum bu çarpımı? Çapraz. Şuraya işlemimizi yapalım. X ile biri çarp x artı x ile üçü çarp üç x. Kaç etti? dört x mi etti? Bu ikisinin çarpımı ortayı verdi mi? Verdi. O zaman ben bunu nasıl ayıracağım? Ben bunu burada karşılıklı ayıracağım. Çarparken çapraz yapıyorsunuz, yazarken karşılıklı. Yani benim sayım x artı üç, x artı birdir. X karşısında üç var, x'in karşısında bir var. Tekrar söylüyorum, bunu nasıl yapıyoruz? Buradakiler çarpımı verecek. Buradaki sayının çapraz çarpımda ortayı verecek. O zaman x artı üç buradaysa geriye kim kaldı? X artı bir mi kaldı? Benim C sayım kimmiş?
X artı birmiş. Evet, devam ediyoruz. Şimdi neyi sormuş bize bakalım. Evet, burada iki tane çarpanlara ayırma sorusu var. Bunları nasıl yapıyoruz? Bunları şu şekilde yapıyoruz. Bakın, daha önceki soruda da söylediğim gibi ne yapıyoruz? Burada beşin çarpanlarını ayırıyoruz. beş kim? beş çarpı bir. Çarptığım sayı bana burayı verecek. Daha sonra x karede x çarpı x midir? Burası da x kareyi verdi mi? Verdi. Daha sonra çapraz çarpım yapıp topladığımda sayı bana neyi vermesi gerekiyor? Ortayı vermesi gerekiyor. Hemen işlemi yapıyorum. X ile beşi çarp beş x mi? X ile biri çarp x mi? beş x, bir x daha kaç yaptı? altı x mi yaptı? Ortayı verdi mi? Verdi. O zaman ben bunu nasıl yazıyordum? Hocam siz bunu karşılıklı yazıyordunuz. Hemen yazıyorum. Yeşille gösteriyorum. Burası x artı beş. Burası da x artı birdir. Hemen bu sorumuza bakalım. Aynı şekilde çarpanları kırk verecek, toplamları ortayı verecek. Öyle bir ayıracağım ki ben bu kırkı altıyı bulmam gerekiyor. Ben on çarpı dört diye ayırsam. Hocam burası eksi, nasıl yapacağız? O zaman ben burada büyük sayıya eksi, küçüğüne artı vereceğim ki çarptığımda bana burası eksi olduğu için eksiyi versin. X, x çarpıyorum. X ile eksi onu çarp, eksi on x. X ile dördü çarp, bize eksi altı x'i verdi mi? Evet hocam verdi. Ortayı tutturduk mu? Tutturduk. O zaman biz bunu nasıl yazıyoruz? Biz bunu şu şekilde yazıyoruz. Karşılıklı yazıyoruz. Ne yapıyorum ben bunu? X eksi on çarpı x artı dört diyerek çarpanlarını yazıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi cebirsel ifadelerde sorularımızı da bu yöntemlerle çözebiliyoruz. Yapmanız gereken en başta özellikleri iyi bilmek, daha sonra bunu soru üzerinde aktarmak. Bunun için ne yapıyoruz? Hemen videoları izleyip tekrarımızı yapıp soru çözümüne başlayıp pekiştiriyoruz. Kolay gelsin.